Çocukken olaydı her şeyden önce okurdum. Ayaklarımın üstünde durmayı isterdim. Bir kadın olarak her şeyden önce okurdum. Bilinçli hareket ederdim en azından. Kör kaldık be kuzum. Gerçekten yapmak istediğin istediğin gibi yapamıyorsun. Ben nasıl dış ülkelere gittikten sonra o zaman açıldım. Dünyayı ben o zaman gördüm. Tabii. Tabii zorlandım. Hiç kimse şey yapmadı. Kadının yeri evidir. Evinin köşesidir. Hep öyle dediler, beni pusturdular. Hiçbir yerde bir şey yapamadım. Ondan sonra buraya Çanakkale'ye geldikten sonra dedenin kızı da bana gaz verince hemen fırladım. Oğlum da dedi babasına. Baba yeter artık dedi, annem çok ezildi. Bırak istediği hayatı yaşasın dedi. Ana ben bu tekrar doğmuş gibi oldum evladım.
Öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın.
Yırtık ayakkabılarla ben halı dokudum. Çocuğumu okutmak istedim. Ondan sonra o arada da ilk kooperatife hemen hemen ilk senelerde eşim dizinden şey oldu, rahatsız oldu. Çok ağrısı vardı. Oraya götür, buraya götür, sigortamız yok dediğim gibi. Fakir insanız. Ve bacağının kesileceğini söylediler. Tümör var dediler. 39 yaşında eşim. Ve tümörden İzmir Alsancak'ta bacağı kesildi. Ondan sonra babam beni çağırdı. Gel evladım otur şuraya. Bundan sonra dedi evlatların başında hem anne hem baba olacaksın. Çalışacaksın. Bizim şeyden, Keçikayası'ndan, köyümüzden, Ayvacık'ın bir köyünden bir yörük kızı gelin geldi köyümüze. Rahmetli oldu şimdi, Allah rahmet eylesin. Emine Toker. Komşum benim, çok yakın komşum. Ve halı dokuyor. Dedi, gelin de öğretem size bu halıyı. Neden yapmıyorsunuz? Ben de göçebeler dokur halıyı, yörükler dokur halıyı diye yanaşmıyorum oraya. Goya kendimi aşağılattırmıyoruz köyden. Ondan sonra bir gün dedim, Almanya'dan Doktor Böhmer diye birisi geldi. Kayalardan, yerlerden yapışkan otları var böyle çakıllan aralandan. Onlardan kök boyasını yaptı.
Ay böyle şu boyalardan mesela hepsini üretti. Gitti, köyümüzün bir çeşmesi var. Orada çeşmede boyadı, bizlere verdi. Biz başladık ip dokumaya. Biz tüccara satıyorduk halılarımızı. Bu sefer kooperatif kuruldu. Biz kooperatife vermeye başladık. Diyelim 500 liralık halıyı biz 2 milyara vermeye başladık. Para çok olunca bütün köylü başladı. Oradan oradan çevre köylerden katıldılar. Herkes üredi kooperatif. Çok büyük bir bina yaptık. İlk önce şeye gittim, Dublin'e, İrlanda'ya. 25 gün kaldım. Ondan sonra tekrar istediler. Tekrar gittim. Orada o zaman da 15 gün kaldım. Peter Linden diye bir patronum aldı. Ay böyle o zaman Çiller şeydi, başbakandı. Çiçeklerle geliyorlardı, beni taksiye bindiriyorlardı. Allah Allah, nasıl güzel günler geçti, nasıl güzel günler geçti. Halıcılığı gösteriyorum ben orada. Tezgahımız var. Mesela şu dokuduğumuz halıları. Galeri Dobak diye bu halıları dokuyoruz. Şunları. Ondan sonra tabii ki büyük 6 metrekare siparişini veriyor bize. Şeyini de veriyor. Ona göre kendimiz dokuyoruz. Kızımı aldım ben artık yanıma. Okuldan çıktı, okumayacağım deyince beraber halı dokuyoruz. Sonra Oslo'dan başka bir Peter Linden'e telefon açmış. Nasıl? Yani satış yapabiliyor mu? Süper demiş. Ne yemem diyor, ne içmem diyor demiş. Öyle güzel temsil ediyor ki demiş. Ondan sonra Eckhart diye bir çocuktu o da. Benim oğlan kardeşimden yaşıt. Ondan sonra o çağırdı. Ay ben oradan oraya, oradan 4 defa Norveç'e gittim. 2 defa Dublin'e gittim. Osaka'ya gittim. Japonya'ya. Ay orada böyle ne güzel halılar dokudum, ne güzel her yer, her şeyleri gördüm, tanıdım. Türk çocuklarımız yanımıza geliyordu, bizim oralarda oturan Türklerimiz. Ay ablacığım her gün yanınıza gelmek istiyorum. Bir tanesi mesela karşıma geçmiş böyle yandan yandan duruyor. Evladım dedim, sen neden öyle geriden duruyorsun dedim. E sen beni ne bildin? Türk Türk'ü anlamaz mı? Kaşımız kara gözümüz kara dedim. Gel yancağızıma evladım. Adım yanına bir anne gibi sahip çıktım ona.
Gözyaşımı silmedim, acır silersin diye. Kalbimi hep boş tuttum, gelir girersin diye. Kalbimi hep boş tuttum, gelir girersin diye. Kimseleri sevmedim, bana dönersin diye. Kimseleri sevmedim, bana dönersin diye.
Sanatçı olmak isterim. Sanatçı olmak isterim. Hakan Güder'in mesela bir şeyi vardı yeni. Serpil Seyhan Gürbüz'ün yazdığı, Hakan Güder'in bestelediği bir şarkı vardı. Bana dedi abla bunu yapabilir misin? At bana telefonla yaparım. Evde çalışıyorum onu açıyorum. Devamlı mutfaktayım. Oturuyorum masaya. Yaprak sarmasını çok güzel yaparım. Yaprak sarması tencere dolusu yapıyorum böyle. Oraya oturdum onu yaparken hemen şeyi de dinliyorum devamlı. Hocamızın gönderdiği kini. Hakan Güder'in kulacıkları çınlasın. İlk baştan verdiği ki önce tuttun elimden. Onu verdi bana. Onu çok burada çok beğenildi Çanakkale'de. Ondan sonra unutmam demiştin, seneler geçti. Bir kere arayıp sormadın ki yar. Gündüz aklımdasın, gece düşümde. Rüyaları hayırlara yormadın ki yar. Tanrı'yı bilmezsem tapardım sana. Ateştim, kül oldum ben yana yana. Hani söz vermiştin vefasız bana, bir kere arayıp sormadın ki yar. Öyle güzel Türkiye'mizi temsil ettim ki. Ben bir Türk kadınıyım. Savaş anında bile yemin ederim tüfekten çıkar böyle savaşırım. Al bayrağımıza hiç sözümüz böyle söz söylettirmedim. Türk'ümüze, Atatürk'ümüze. Allah bir gün şey oldu Norveç'te. Açılışı oldu galerinin. Bütün halılar kat kat böyle dolu. Açılışını yapacağız dolu dediler. Tamam dedik. Nasıl biliyor musunuz mu? Böyle tıklım tıklım dolu salon. Ta öne bizi oturtturdular. Çarşaf gibi bir şey duvarda Şerife Müdür Hanım var bizim. İşte arkadaşım dediğim, yemeğe getirdim dedi. Düğmeye basıyor. İlk başta nasılmışızdı? Onlar çıkıyor. Göçebelikten, çarık giyişimizden, savaştan çıktığımız andaki o zebilliğimizden.
Hepsini getire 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 geldi. Ta sonunda Atatürk'ümüzün dünyayı kurtuluş savaşını patlattı. Allah, ben nasıl oldum biliyor musunuz? Bak hala, bak gene öyle oldum. Tepemden aşağı kaynar su dökülüyor böyle. Tüylem tiken tiken oluyor. Öyle bir aşka geliyorum ki Atatürk'ümüzün adını şey yapıldığı zaman. Ondan sonra bir tanesi ta arkadan Atatürk çıkınca yuh dedi. Bir fırladım ben hemen şeyden döndüm oraya. Alkışladım böyle Atatürk'ü böyle şey gibi alkışladım. Gazetelere basmışlar beni. Gazeteler hep böyle kitaplar yayınlamışlar. O kadar mesela memleketine sadık insan. Ben Türk'üm elhamdülillah, Müslümanım. Ezanımız bir, bayrağımız bir. Ni Türk'ü, ni cingeni, ni gurbeti, ni bilmem nesi benim için hiç ayırt etmeden var. Hiç ayırt etmeden. Konuşmak, dil, güzellik, göstermek. Öyle kapanıp kapanıp da böyle halı dokumak değil. Güzelce anlatmak. Ben o şekilde temsil ettim mesela. Köye geldikleri zaman 3-5 kişi geliyordu diyelim Amerika'dan. Geliyordu bu şekilde soru soruyordu, tercüman ediyordu müdür hanım da anlatıyordu. Girip içeri yemeciklerini yediriyordum. Çayını kahvesini içiyorduk. Hadi yeniden oturuyorduk halının başına. Öyle öyle öyle. O oradan o her taraftan telefon gelmeye başladı. Özellikle biz Dudu'yu isteriz. Dudu'yu isteriz.